Uyutacak, uyutacak. uyutacak ve gelecek sonra da Zeynep'ini öpecek ...öpücük... Ah <laughs> <laughs> oh. ne oldu Şaban'cığım? Şaban kurban olsun o sarı püsküllerine. <laughs> Keltoşuma diken battı. <laughs> Niye geciktin? Senin yüzünden tarlada papatya kalmadı. Baban uyutamadım ki. Eslemekten çenelerim tutuldu. O kadar eslemeye deve olsa dayanmazdı. <laughs> Ama sonunda öyle bir uyuttum ki akşama kadar gözlerini açamaz. <laughs> Eşekler tepinse kıçında buz gelir. Zaynap. Niye? Zaynap. Hı. Hmm. Öpücük. Hmm. Hmm. Hadi öpsene. Öpemem. Ne oldu? Galiba devecik uyandı. Nerede o? Ödümü patlattım baba. Nerede dedim? Kim? Maymun. Cüüüüt, cüüüüt, cüüüüt. Baba. Şş, ağaçta keklik var. Şansa bak, maymun ararken karşımıza keklik çıktı. Bir işe yaradı salak. Cüüüüüt, <laughs> Allah! <laughs> Şabancı keklik olmuş. <laughs> Acaba yani seni mi yapsak yoksa ızgarasını mı? Kamasını. Başlamasını <laughs> <laughs> ya, başlamasını. Herifi kuş gibi vurdu be. Şaban tamam be, ben senin yerinde olsam kaçırırdım valla. Kaçırmak mı? Fena fikir değil. Şimdi yolunu kesip kaçırayım. Kimi? Salim ağayı. <laughs> Salim'i değil salak. Zeynep'i diyoruz. Ha, Zeynep'i çok şükür anladı. Öyle ya Salim ağayla evlenecek değilim ki. Haber <laughs> gönder Zeynep'e. Beklesin seni pencerede. At bir ip kendisine. Tutunup insin yere. Sonra da at sırtına. Doğru nikah dairesine. Kafiyeye gel kafiyeye! Şimdi zarlar benim elimde, paydos artık hep yeke, düşeşe bak düşeşe! Biraz sonra eğlence var eğlence! Zeynep evlenecek sonunda benimle! Zeynep! Zeynep! Kız Zeynep! Hayır <laughs> be! <laughs> Gel, yani. Bizim kızı değil, salak! Zeynep'i kaçıracaksın! Sanki biz kimi kaçıracağımızı bilmiyoruz! Bilmeyen biri varsa, o da İp oğlu İp! <laughs> Sağlam bir yere bağla, sonra da in tutuna tutuna! Tamam! Sağlam bir yere bağla da düşmüyorsun Zeynep'im, tamam mı? Aa. Bu işte bir terslik var. Ben mi çıkacaktım Zeynep mi inecekti? Bana bak Zeynep şakanın sırası değil. Biz burada kız açılık oynamıyoruz. Ciddi ciddi iş yapıyoruz tamam mı? Aa, koy verme ha. ha. <laughs> <laughs> Müstakbel kayınbaba eyvah. Eyvah ya damat adayı. Deme. Ye yumruğu git <laughs>